GTA yeni almış.
Aynen.
Biri yeni almış.
4 gün falan oldu.
Vallahi benim 170 levellik vardı da.
Ağzına sıçtımın oğlu.
Ya seriyiz abi bu. 50 kere yaptık ya. Sonu
Oha çok kısa ya.
ne uzunlukta bekliyordun ki?
Yapma.
<laughs>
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 Evet, çok kısaydı ama olsun.
Lan adamı şey yaptın ya. Çarptın ya götüne.
Ha.
Adam korkudan önüme kırdı ya.
Gel baştan kapışalım.
Kanıyor burada da, çabuk ol ya.
Geldim geldim.
Burası ağzına sıçıldı. Önümde 3 tane tır var.
<laughs> Oha. Tır dolmuş sadece.
Tır senin araca koydu, beni arada sıkıştırdı. Vallahi sıkıştım şu an. Hiçbir şekilde çıkamam buradan. Vallahi sıkıştım ha şu an.
Aha.
Çıkamıyorum ben.
Ben çıkarsam çıkarsın ya. Az tırlara bak ya. Aha gene polis düştü. Bu nedir ya?
Abi çıkamıyorum ben, burada kaldım.
Arabayı aldım, polis düştü. Ben bir tur atıp geleyim.
Lan vallahi çıkamıyorum, burada kaldım diyorum size. Şu tırcıyı indirin aşağı.
<laughs>
Abo arada kaldım.
Bak yine hiçbir şey yapmadım, polis kovalıyor ya.
Aynen beni de kovaladı.
Ağzına sıçayım.
Aha kaza yaptım zaten.
Kaza yaptım.
Geçtim.
Allah tır çıktı karşıma ya.
Aha. Aha.
Ulan
Hadi polis çarp ona.
Polisler önüme kırmasa çok iyi olacak.
Yes yes. Ananı satayım.
İşte çıkıyorum ben, çık.
Beni de kovalıyor şu an. Beni de kovalıyor.
Çık.
Heh. Ağzına sıçtığımız sivil arabası.
<laughs>
Üstüme üstüme sürüyor ya. Yok böyle bir şey.
oğlum burası polis kaynıyor lan. Çarpmamak için kendimi zor.
Lan ne yaptın sen buraya ya?
Aa! <laughs> Var ya son saniye kurtardım ha.
Kaybettim. Ya bu araba çok ganı gibi ya. Çok sıkıldım şu an.
Demek ki arabalar sıkılınca en iyi benim.
Çekil! Çekil!
<laughs> Aha çarptı biri.
Yes!
Ya polisine başlayacağım ya. Abi son saniye yine önüme kırdı ya.
<laughs> İkinci bitirdim.
Birinin kaportası uçtu.
Tren yoluna çıkın ya. Tren yoluna çıkın.
Hayır. Lan ezileceğiz lan. Lan ezileceğiz. Lan! <laughs>
Trenin üstüne uçsana. <laughs>
Aha.
Aha geçmiş o.
<laughs> Selamünaleyküm.
Lan trene <laughs> binmiş lan.
Orada mı doğdu?
Koş koş koş.
Ay.
Biz nasıl bineceğiz lan? Uçacağız mı biz de? Dur uçacağım. Bekle. Hayır bindim.
Aha uçtu.
Yes bindim.
Çok iyiydi.
<laughs>
<laughs> Çok iyiydi.
Ah.
Aha beni vurdu.
Lan ne oldu? Ödüm patladı, ananı satayım ya.
<laughs>
Sesin gitti Bata, gelmiyor sesin. Çok az geliyor ses.
Aha.
Ne oluyor lan?
Ben de bilmiyorum. Adamı indirdim düştüm.
Oo, senin 1700 dolarını çaldı adam, gel. 1700 dolarını çaldı adam.
Ha, nerede o? Ha burada ipne.
Lan tırı çaldı, tırı çaldı adam. Tırı çaldı.
Aha ezdi beni.
Lan kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Lan ip.
Durdur onu, indirmeliyiz paranı alman için.
Şerefsiz. Buraya gel bakayım.
İndir onu, indir.
Kaçıyı nasıl indireyim ben onu?
Vallahi kaçıyor. Gel arkama atla çabuk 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 çabuk.
<laughs>
Atla. Tek kişilik lan bu.
Atlasana lan. Atla bir atla bir yürü.
Arabaya bin gel çabuk.
Bu sürekli beni arıyor. Bu rom mom bir şeyler. Görev değil mi bunlar?
Arar o, arar. Ha.
Şerefsiz benim paramı alırsın ha. Az da değil 1700.
Ağzına sıçayım, kafaya duvara çarptı. <coughs>
Aha taradı ya böyle.
Kovala sen, kovala sen.
Kaç kişi var burada?
Gel hayır, burada burada, gel gel gel. Dümdüz gidelim.
Beni tarıyorlar. Bunlar ekip herhalde.
Lan kayboldu mu lan?
Arkada var bir kişi geliyor.
Oğlum senin paranı çalan adam kayboldu. Tır burada mı?
Ne paramı çaldı ya benim.
Vallahi kayboldu.
Arkamdan ama arkamdan gelen var ha.
Gitti para.
Benim arkamdan gelen var diyeyim sana.
Kim geliyor ya?
Tarıyorlar.
Ne
<laughs>
Tarıyor.
oğlum orada?
Aha geldiler.
Arka,
Araba dolu ağzına kadar öldürdüler beni.
arkamdan gelen var.
<laughs>
<laughs>
Adamların bende kalesi var.
Ay, çok iyiydi ya. <laughs>
Demek burada adamlar da çalıyor para he.
Aynen. Bacağını bıçakladı, tamam mı? Aa bana ne oldu diyor.
<laughs>
<laughs>
Sen de anlamadın ama Gökhan.
İçi araba araba dolu, içi birileri geliyor dedi. Bir bak <laughs> 2 saniye sonra öldü. Oyun buna hazır değil Emrah.
<laughs> Ama hep senin yüzünden az camı kır dedik, kırdım adam beni aldı aşağı.
<laughs> Ne yapacaktım biliyor musun? He dur bekle bekle dur.
Bir de tırımı alıp kaçtı.
He, Huron'un sahibi geldi. İn aşağı. Huron'un sahibi geldi.
Yalancının.
Vallahi.
<laughs> Yeter.
O Trevor'ın havaalanındaysanız evet vuruyorlar ona bindiğinde.
Aha geldi ipne.
Bak bak bak.
Aha vurdu gene.
Aha.
Aha parayı çaldı. La iple.
Kanki bu da hırsız.
<laughs>
Kanki bu da hırsız, yakala. Yakala kanki, indir onu.
İn lan aşağı.
<laughs> Bu sefer indirdi. Yakıyorum kanki adamı, yakıyorum.
Yaktı herifi. <laughs> Aldım geri parayı.
Kanki sen de yanıyorsun.
İple.
<laughs> Sen de yanıyorsun.
La kaç. <laughs> Çok iyi ya.
Aldın mı paranı bu sefer?
Aldım aldım. Bu iple de çaldı paramı.
İyi iyi.
Abi bu yok böyle bir şey. <laughs>
GTA'daki bütün hırsızlar Emrah buluyor.
Aynen. <laughs> Yeni diye herhalde tanıyorlar.
Davet atıyorum size.
Sen buralarda yenisin galiba diyorlar, adamın parasını çalıyor.
He. Ben bilmiyordum bunu ha. Yeni öğrendim.
Ay çok iyi ya, çok güldüm.
Davet attım telefonunuzu.
Ay sen yenisin galiba diyorlar. Soyuyorlar adamı. <coughs>
Bu da bana in in diyor. Ben de indim, herif beni soydu hemen. Ben de güzel
Hadi gel bebeğim.
Oğlum tam sapık olduk ya.
Üst kata çıkalım.
Ya var ya, tam sapık olduk ama. Sapık olduk çıktık. Bu oyun bizi sapıklaştırdı. <laughs> Anasını satayım.
Nerede?
Sen gel gel. Emrah orada takılı dursun.
You want another?
Kapıyı kilitleyelim.
Bir saniye, ondan önce benim banyoya girmem gerekiyor. Banyo ne tarafta canım?
Hı. Banyo tam karşında.
Sen var 100 dolar duş. <laughs>
<laughs>
<laughs> Tamam bir saniye. Gelme bir saniye ya.
Beraber duş alacağız sanmıştım.
Aa hayır. <laughs> Hayır, hazırlanıyorum, sen odaya geç. <laughs> Ay.
Oh yes. En sevdiğim.
Ay.
Ben de şöyle karşına geçeyim.
La yeter, yürü
Hmm.
Yalnız <laughs> ikimiz de pembiş giymişiz.
git kadın ya, yürü.
Hmm.
Bu kadın ne zaman gidiyor?
Hmm.
Benim kadın çok bak çok terbiyeli, görüyor musun? Eliyle kapatıyor.
<laughs> Emrah şu an var ya, yukarıya gelse harbi çocuk ne yapıyorsunuz lan burada?
<laughs>
Geliyorum şu an. Yolu arıyorum.
Hmm.
Iı diyor.
<laughs>
<laughs> Aşağılık.
Açın lan kapıyı. Neredesiniz?
Allah basıldık.
Şey, nutku tutuldu, arkasına dönüyor.
<laughs> Oğlum sen soyulmuşsun lan. <laughs>
Evet, ben tam bir falliyim ya.
Lütfen gidip kızla ilgilenir misin?
Tabii. <laughs>
<laughs>
Ben bakmıyorum haydi.
<laughs> Bizi yalnız bırak.
Kız seni bekliyor. <laughs> Hmm. Yatak hiç rahat değil.
Ne yapıyorsun burada? Bizi mi dikizliyorsun?
Aynen.
Neyse işim bitti, ben duşa gireyim.
Vel vela kulli kulli ya da kulli.
Sen bekle Gökhan burada.
Aa.
Gökhan ne yapıyorsun?
Bu da mı öldü? <laughs>
<laughs> Helikopterin pervanesine kafa attı çocuk ya.
Benim amcamın çocukları vermeye kafa atıyor ha, vermeye. Hadi be.
Al. Sizi görelim.
Lan hadi be. Ya böyle şey olur mu ya?
Yakında bile gelemedim.
<laughs> Tuttu tuttu.
Oğlum yalan bu ya.
<laughs> Haydi 1-0 yeneyim. <laughs> Ben buldum ya, her seferinde atlarım ben artık. Bak şimdi nasıl atladığıma bak.
Hadi bebeğim.
Peşindeyim.
Hayır.
Peşindeyim.
Kapat kapat videoyu. <laughs> Atabiliyorsun araçları, her şeyi.
Zıplattı beni.
Aynen.
<laughs>
Acayip havaya falan uçuyor. Çok zevkli oluyor.
<laughs> Mevlana gibi döndüm lan.
Oha nereye gitti o? <laughs> Kafası yarıldı.
Bir tane de şey var. Hani çocukken oynamışsınızdır. Biri ip çeviriyordu.
Bu üstteki silah nasıl oturacağım?
Oha çevrildim.
<laughs> Oturamıyorsun işte.
Üstteki
O öylesine var.
Ya ne kadar salak bir tank o zaman bu.
Diğeri de bak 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 elinde neyle geliyor.
<laughs> Vallahi atmayacağım.
Beni vurursun yap. Aha gel.
Atmayacaktım sana.
<laughs>
Atmayacaktım. Öylesine yaptım ya.
O motoru alalım motoru. Devam et.
Kendini patlattı.
<laughs>
Ben mi patladım?
Evet.
Lan ben de sen patlattın sandım.
Hayır, sen kendini patlattın.
Oğlum nasıl patlattım? Normal bomba.
El bombası değil miydi elindeki?
Evet.
Tamam.
Pimini çektin o yüzden. Kaldırınca pimini çekiyor. Uzun süre bekletince patlıyor.
Hadi be. Lan ne bileyim ben.
<laughs>
<laughs> Bir de bana şey yapıyor, trip atıyor. Patlatmayacaktım diyor.
Tekerin hala dönüyor. <laughs>
<laughs> Kendi kendini patlat.
Of ya.
Allah! Önüme kırdım.
Aha.
<laughs> Motorum ters.
Aha motor. Dur dur. Bunu alayım ben.
Al motoru al. Motoru al.
Aynen.
Aha silah var benim.
Aaaa! Ağzını sıçayım.
Bilmedin. <laughs> Aha. Tekerlekleri öldürdün. Tamam tamam lan öleceğim.
Aaaa! Ağzına tüküreyim senin.
Elinde bıçak mı var lan?
Evet. Lan.
Bıçak. Aha.
Vallahi takarım bıçağı.
Bana bıçak. Tamam tamam yapma yapma dur.
Vallahi takarım bıçağı.
<laughs> Taktım zaten daha leme.
Bak bak gelişe bak. He, oraya
<laughs> Takıldı takıldı. Yetişemeyecek.
<laughs>
Bilerek buraya çarparak durdum da yetişemedim yani. Araba zaten yavaş gidiyor ya.
Lan ateş etme.
Dur Melisa, aksiyon filmlerdeki gibi yaklaş. Yaklaş.
Atlayalım.
Yaklaş.
<laughs> Hadi.
Evet.
<laughs> Dur.
O trene yaklaşmalıyız, dur. Atla atla atla.
Çabuk bin. Bin bin.
<laughs> Aa.
Şaşır. Ah bindim.
Lan biz bilemedik.
Aa ben de bindim. <laughs>
Lan ben bilemedim lan.
Atla arabaya gel. <laughs> Son anda bindim son anda.
Dünyanın en hızlı arabasıyla geliyorum.
<laughs> En sonunda bindim ben zorla. Bak.
Lan trenin altında kaldım.
Aa, en <laughs> Kalk da bin kalk da bin.
Lan kalksana lan. Lan fallik. Ha.
Aa bindi hele şükür.
Trene kapattı ya.
<laughs>
Yine bu sene trenciyi de öldürür o.
Evet, onu öldürmeye gidiyorum zaten. Ama kalleşlik edip arkasından vuracağım onu.
Beyler bana bir şey oldu.
Susturucu silahım vardır.
Az bana bakın bana.
Gördüm ya, psikopat gibi yukarı aşağı ışınlanıyorsun.
Kaldı burada ne olacak? Irgalamıyorum. Bir tane vursana ben kendime geliyorum. Gökhan.
Vurayım mı?
Yumruk at ama yumruk at. <laughs>
Vuramıyor.
Aha. Oldu oldu tamam.
Ha, vurdum.
Allah tamam.
Yarın Allah'ın izniyle adminliğe de terfi oluyorum. Yani yüce Allah'ın izniyle. Çok güzel olacak inşallah.
Sen kaç doğumlusun?
Kanka ben 94 doğumluyum.
İyi.
Sen?
Ben 97'liyim.
97'lisin.
Evet.
Şaka mı yapıyorsun?
Şaka.
Oğlum 97 ne oğlum?
<laughs>
Askere gittin geldin.
91'liyim ben.
91'li kanka şu anda o zaman sen 25-24 yaşında falansın o zaman değil mi?
25 yaşındayım, 26'dan gün aldım.
Aynen kanka ben de 23'ten gün aldım gibi bir şey. Az kaldı yani çok az.
Melisa ağzına sıçayım. Çekil git şuradan. Heh, tek kutucuğum kaldı Melisa. Ya karpuz da yedirtmiyor ya. Allah canını.
Acıktım ya. Çarpılırsın bak.
Kanka ben de alacağım GTA 5'i ya birkaç gün içinde.
Var ya Melisa, Adana'ya gelin, Gökhan'la sen de gel.
Çarpılırsın.
Adana'da var ya, çok güzel karpuz oluyor.
Biliyorum canım, geldim Adana'ya daha önce.
Aynen.
Böyle sulu sulu. Oh. Oh. Ağzına sıçayım.
<laughs> Gene mi vurdu ne yaptı?
Ha.
Bir daha karpuz de.
Tamam demeyeceğim.
<laughs> De bakayım bir daha.
<laughs>
Hatay'a gittin mi Bata hiç?
Gittim kanka.
Abi çok güzel yemekleri var ya.
Askerliği orada yaptım ben.
Hatay'ın.
Bahriyeli miydin?
Aynen.
Denizci olmak güzel ama ben havacıydım, daha güzel.
Arap kızlara çok güzel yalnız. <laughs>
Ağzına tüküreyim, öleceğim.
Öldü.
Ya dur ya.
Ölmedi, yaşıyor hala. Ya bir kişi daha bulsak ya.
Vallahi bulsana neyse, benimle uğraşsana, bir kişi var.
<laughs> Nereden bulayım?
Boğazımda kalacak şimdi, öleceğim ya.
Evinden mi şey yapayım, kaçırayım, ne yapayım?
Ya bugün normalde cumartesi bir sürü kişi olması lazım ya.
Ya. Ağzına sıçayım seni.
Yani tam olarak böyle mi?
Kalk kız kalk. Üstüne de böyle pudra şekeri döktüm. Oo.
Ey, pudra şekeri mi?
Ama böyle hafiften böyle.
Ne iğrenç şeysin ya.
Aslında dökmedim de belki canın çeker diye <laughs> söyledim.
Herkese selamünaleyküm.
Sen oradan nasıl geçiyorsun ya?
Değil.
Ya tamam hadi adam bul, hadi adam bul da görev yapalım ya.
Aynen.
Nereden bulayım ya?
Yok bekli olan ya.
Ya nasıl nereden bulayım ya? Bir sürü kişi ekledin ya.
Allah Allah, adam bul. Yayıncı olan sensin, sen bul.
Gökhan, Facebook sayfan yok mu senin?
Hayır sen. Var. Ya beni uğraştırmayın Facebook'la.
Tamam yaz oraya. Biri atlar şimdi hemen.
Ya hayır hayır, sen bir sürü kişi eklemedin mi?
Bak.
La hepsi senin arkadaşın zaten ekledikleri.
Geliyorum, vurmayın beni sakın.
Canlarım, ben ufaktan gidiyorum artık. Hadi kocaman seviliyorsunuz.
Görüşürüz kardeşim.
Eyvallah.
Görüşürüz kankim.
Sana yarın uçuşlar.
Adana'ya geldiğimde kankim haberleşiriz.
322.
Hadi ben kaçtım. Görüşürüz.
Kubilay sen de mi Adanalısın lan?
Ben de Adanalıyım. Sen de mi Adanalısın?
Evet.
Haydi. Oğlum herkes Adanalı çıkıyor lan.
Barış'la görüştüm ben.
Ben tam tersiyim.
Görüştüm aldım.
Görüştün mü Barış'la?
Karadeniz'de.
Aynen.
Burger'dan yemek ısmarlattım.
Şey diyeceğim Barış, ben de Adana'ya geleceğim de o zaman sen de gel bizim buluşmaya.
Hı.
Burger King'e.
Tamam gelirim.
Tamam,
Güzel oldu aslında, tekrar
Bu sefer de
toplan baba.
yapalım Melisa.
sen bana ısmarlayacaksın Barış. Ağzına tükürürüm.
Tamam abi canı sağ olsun. <laughs> Canı sağ olsun ısmarlarım.
Tutturamadın, az bekle.
O da açık. La o da açık. Bir dakika.